Herkese iyi akşamlar. Bir Yıldızlı Sohbetler akşamından daha sizlerleyiz. Bugün Dilan Yaşar bizlerle olacak. E, yayınımıza başlamadan önce Dilan'la birlikte sorularınızı bize e, yorumlar kısmından iletebilirsiniz. E, yayınımızda yer vermeye çalışıyoruz. Dilan yayına katıldı galiba. Ben sizi hiç bekletmeden hemen konuya direkt giriş yapalım. Aa, istek atmış Dilan. Heh, bağlandık.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Dilan. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Ses ve görüntüde sorun var mı?
Yok, hayır, bende bir problem var mı?
Ha, yok, bir sorun yok. Olursa da söyleriz zaten.
Tamam.
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Nasıl geçiyor günlerin?
Ee, güzel, nasıl olsun? Öyle tatildeyiz şu an.
Değil mi?
Çalışıyoruz aynı zamanda. Evet.
O zaman sana da sorarak başlayayım. Pandemiyi nasıl geçirdin ve geçiriyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, herkes gibi beni de birazcık psikolojik olarak kötü etkiledi diyebilirim. Çünkü sürekli evde oturmak, sosyal hayatın tamamen bitmesi, o yüzden beni birazcık kötü etkiledi ama iyi taraflarına bakmaya çalışıyorum tabii ki.
Hı hı.
Evde daha çok vakit geçiriyorum, kendime daha fazla vakit ayırabiliyorum. Yani yapmak istediğim e, hobilerim vardı evde, uğraşmak istediğim şeyler. Bunlarla ilgileniyorum. Kendime küçük küçük şeyler <laughs> yarattım. Mutlu olmaya çalışıyorum bu şekilde.
Neler mesela?
Yani e, daha fazla kitap okumaya çalışıyorum, puzzle yapmaya çalışıyorum, yemek yapmaya çalışıyorum, bu tarz şeyler.
Hmm. Merak ediyorlar şimdi nasıl geçiriyor günlerini sporcular diye. Ondan soruyorum. <laughs> Hani canları nasıl sıkılmadı pandemide falan. Şimdi yavaş yavaş biraz daha hani yasaklar falan kalktı artık. Sosyal hayatımız yavaş yavaş yerine gelecek inşallah ama <laughs> yani ona da alışmak biraz zor değil mi?
Evet, inşallah.
Yani dışarı çıkınca böyle kendini güvensiz hissediyorsun belki.
Evet, zaten sürekli maskeyleyiz.
Değil mi?
O bile bir tedirginlik yaratıyor insanlarda tabii.
Hani
Bende de.
evet artık yani hani diyoruz her şey bitti, maske niye takıyoruz? Sonra diyoruz hani takmamız da gerekiyor <laughs> artık yani. Nasıl bilmiyorum.
Evet,
İnşallah e, atlatacağız. Atlatmaya başladık diyelim. O zaman Dilan, bir voleybol kariyerine başlayalım senin. So voleybol sohbetine başlayalım.
başlayalım.
<laughs> Bu arada dişin nasıl oldu? Ağrın nasıl oldu? Onu da sorayım.
İyiyim, daha iyiyim. <laughs> Geçti gibi.
Geçti mi? Şey, bir operasyon mu yaptılar?
Evet yani ufak o- tefek operasyonlar vardı sezon içi yaptıramadım. Onları yaptırdım. İyiydi. Şu an iyiyim yani. Sıkıntım yok.
Ha, bir ağrı falan yok değil mi?
Yok yok gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Dışarısı çok kötü çünkü. Bütün ağrılara bedel değil mi?
Evet, <laughs> aynen.
O zaman şöyle bir giriş yapalım. E, voleybola başladığın kulüp olan Altın Yıldız e, okullarına bir geliş, ge- e, girelim istiyorsan. E, ilk başladığın yıllardan ve okuldan bahseder misin biraz?
Tabii ben orada ilkokulda başladım aslında. Beşinci ya da altıncı sınıftaydım. Şu an tam emin değilim.
Hmm.
Okulumuzun e, ya okul takımının yanında bir de spor kulübü vardı aynı isimle ve okulumuzun bahçesinde çok güzel bir imkanımız vardı.
Hmm.
Spor salonumuz vardı. E, ben de bu imkandan faydalanmaya çalıştım açıkçası ve çok iyi bir beden eğitimi öğretmenim vardı. Beni voleybolla o tanıştırdı zaten. Sürekli o spor salonuna gide gele gide gele böyle başladım diyebilirim. Çok güzel senelerdi.
Hmm. Kaç, kaça gidiyordum dedi.
Beşinci ya da altıncı sınıftaydım. Yani on bir yaşında falandım başladığımda.
Evet, yine aslında güzel bir yaş değil mi başlamak için?
Evet.
Onu da soruyorlar çok. Şimdi hani yorumlarda genelde denk geldiğim sorulardan biri. İşte kaç yaşında başlatmalıyım çocuğumu voleybola? O yüzden.
Evet, benim tanıştığım insanlar da genelde ilk sordukları soru o. İşte çocuğum oynasın istiyorum. Kaç yaşında başlar? Sen kaç yaşında başladın?
Evet.
Bana da öyle sorular geliyor.
Evet. Ya da şey soruyorlar tabii, ona yine giriş yaparız ilerleyen dakikalarda. Ya benim çocuğum okuyor.
Evet.
Hani voleybol, evet, sana da soruyorlar mı?
Okulla beraber nasıl? Evet, tabii ki soruyorlar.
Ne diyorsun?
Sormazlar mı? Ya ben de diyorum ki ben de şu an üniversite okuyorum sonuçta. Diyorum ki işte yapabilir aynı anda ikisini beraber götürebilir. Benim de ailemin endişeleri vardı sonuçta. Ama bunları aştık yani ben de hem okulu hem voleybolu beraber götürebileceğimi gösterdim bence aileme. Onlar da o yüzden devam etmemi istediler. İnsanlara da bunu anlatıyorum yani engel olmayın spor yapmasına okulda beraber götürebilir diye.
Hı hı. Zaten senin gibi yani sporcular örnek teşkil ettiği için onlara, onlar da artık güveniyor tabii. Geçmişte daha da önyargılılardı ama şimdi sizin gibi sporcular yetiştiği için hem okuyup hem sporuna devam eden, o anlamda iyi örnek oluyorsunuz.
Umarım öyledir.
Diyelim. O zaman e, Dilan, şöyle bir soru soracağım sana. E, Altın Yıldız'dan sonra Beşiktaş altyapısında oynamaya başladın. İki sezon geçirdin orada değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet, iki sene oynadım.
Hı hı.
Şöyle Beşiktaş benim için biraz daha şeydi. Yani okul takımından çıktıktan sonra böyle biraz daha kurumsal, daha profesyonel bir kulübe gitmek çok heyecanlıydı tabii.
Evet,
Giderken çok heyecanlıydım.
evet, profesyonelliğe ilk adımlar mı diyelim? Ya da oradan yetiştin diyebilir miyiz aslında?
Yani evet, yani orası böyle bir basamak gibiydi benim için, kendim geliştirmem için. Orada ben bu işi profesyonel olarak yapabileceğimi görmüş oldum diyebilirim. Orada önümdeki örneklerle, A takımdaki örneklerle. Çünkü o zamana kadar kafamda böyle bir şey yoktu.
Peki mesela profesyonellik yoktu.
Tabii ki hobi olarak yapıyordum ben de herkes gibi ilk başladığımda öyleydi.
Ha, ta ki Beşiktaş'ta tanışana kadar. Şimdi ben, ben de onu soracağım.
Evet,
Burada yetiştin aslında, voleybolu bir, bir yandan da burada öğrendin diyebiliriz, değil mi? Yani yanlış kurmuyorum.
evet.
Peki orada yetişmek nasıl bir duygu bir sporcu için?
Şöyle Beşiktaş'ın bence e, Beşiktaş taraftarıyla, yönetimiyle gerçekten bir aile gibi yani.
Yani neler kazandırdı?
Orada bir aile ortamımız vardı bizim.
Hı hı.
Hatta oradan tanıştığım arkadaşlarım, dostluklarım hala devam ediyor. Çok yakın arkadaşlarım var orada tanıştığım.
Hı hı.
Böyle bir ortamda olunca önümüzde A takımda da oynayan yabancı oyuncular olsun, çok kariyerli Türk oyuncular olsun. Bunları gördükçe insan tabii ki bir hırslanıyor, bir şevkleniyor böyle.
Evet.
O yüzden Beşiktaş'ın hayatımdaki yeri büyük yani benim için.
Artık dedim mi hani bundan sonra hayatımı voleybola göre şekillendireceğim ileride.
Aynen aslında orada karar verdim diyebilirim buna.
Değil mi? Orada aslında sana kazandırdığı şey başlı başına bir voleybol Beşiktaş'ın.
Evet. Voleybol kültürü yani tamamen voleybol ortamını öğrendim diyebilirim orada.
Evet. Hı hı. Peki Beşiktaş'ı geçmeden tabii o zamanlarda hatırlıyor musun seyircisini falan? Biraz da ondan bahsedelim mi?
Evet.
Hatırlıyor musun?
Yani tabii ki yani altyapı maçlarımızda bile o kadar çok seyirci oluyordu ki bu heyecanla, o motivasyonla oynamak zaten çok farklı bir şey.
Küçüktün ama. Hı hı.
Böyle seyirci motivasyonuyla oynamak çok güzeldi ve sürekli güzel mesajlar alıyorduk. Bize abi gibi davranıyorlardı öyle söyleyeyim.
Evet.
Abi abla gibi olmuşlardı bizimle. Her maçımıza gelip giden bir grup vardı.
Hı.
Yani çok güzel bir ortam vardı seyircisiyle de.
Tabii şimdi onlardan mahrum olduğumuz için yavaş yavaş da e, düzelmeye başlayacak durum inşallah yani. Ama o yüzden bahsetmek de istedim.
İnşallah.
Şimdi Beşiktaş'tan bahsetmişken taraftarından da bahsedelim ki öyle geçelim dedim. <laughs> O zaman şöyle bir e, diğer senin için önemli olan bir kulübe geçiş yapmak istiyorum ben. Türk Hava Yolları. Tabii o zamanlar kulüp için de her şey yeniydi değil mi? Sen oraya gittiğinde Beşiktaş'tan.
Evet, yeni bir oluşumdu. İlk senesiydi Türk Hava Yolları'nda.
Evet. Hem senin için aslında evet bu Beşiktaş'ta biliyordun profesyonel olduğunu ama hani transfer olunca da böyle daha da idrak etmişsindir değil mi? Yani bir takıma transfer oldum evet falan diye. Bir de dediğin gibi Türk Hava Yolları da yeni bir oluşum içerisindeydi.
Evet.
Nasıl gerçekleştirdi? Nasıl bir duyguydu?
Ee, şöyle daha oraya gittiğimde on altı yaşındaydım. Yani altyapı yaşım bile bitmemişti benim henüz.
Evet.
O yüzden böyle ilk profesyonellik senem eve gelip bu haberi aileme verdiğimde yani verdikleri tepkiyi unutamıyorum. O kadar mutluyduk ki sonuçta çünkü yıllarca bir emek veriyorsun, altyapıda oynuyorsun. Ondan sonra böyle bir profesyonelliğe adım atmak bir de böyle bir kulüpte. Türk Hava Yolları gerçekten çok iyi bir oluşum yani çok iyi bir takım.
Hı. Evet.
Her şeyiyle kesinlikle. Böyle bir takımda başlamak ve başarı dolu iki sene geçirmek benim için çok güzel bir tecrübe oldu diyebilirim. Çok güzeldi.
Evet aslında kulüp de yeni bir oluşum içerisindeydi yani mesela nasıl bir hedefleriniz vardı o zamanlarda?
Yani o zamanlar da yöneticilerin de bize söylediği, antrenörümüzün de İsmail Şahin vardı antrenörümüz. O da benim babam gibidir diyebilirim yani. Ben de çok emeği var. Ee, onun da söylediği hep işte hedefimiz bir üst lige çıkmak, ertesi sene tekrar üst lige çıkmak, Sultanlar Ligi'nde ilk dörde girmek.
Hı hı. Evet.
Hep büyük hedefleri olan bir kulüptü zaten. Bu hedefler doğrultusunda kurulmuştu.
Hı hı.
Biz de o yüzden iki sene boyunca hep bu yüksek hedeflere çalıştık. Onun da katkısı çok oldu gelişimimde.
Hı.
Evet, aslında on- tam ona gireceğim ben de. Küçük de bir yaşım var ama hedefleri büyük olan bir kulüptesin o yaşta. Peki bireysel olarak hangi hedeflerin vardı? Hangilerini gerçekleştirdin o yaşta Türk Hava Yolları'nda?
Yani o zamanlar dediğim gibi ilk yılım olduğu için ilk profesyonellik yılım benim için tamamen tecrübe kazanmaktı her şey.
Evet. Hı hı.
Ama sonra o madalyayı takınca, sene sonunu güzel bitirince şey oldum yani böyle aa dedim yapabilirim ben bu işi yani bu işten para da kazanabilirim, bu işe devam da edebilirim, iş olarak da yapabilirim.
Hı hı.
O bana çok büyük bir motivasyon sağladı diyebilirim. Voleybola devam etmemi sağlayan güçlerden biri oldu benim için. Ertesi sene de orada devam etmek, tekrar bir başarı elde etmek benim kariyerim için de gerçekten güzel bir başlangıç oldu. Ben başlangıç olarak görüyorum orayı. Benim için güzel bir başlangıç oldu, evet.
Türk Hava Yolları. Hı hı. O zaman hani biraz da başarılardan bahsettin ya. Türk Hava Yolları'ndaki başarılardan biraz şöyle detaylandırsak kısa kısa senin için.
Ya, orada ikincilikten birinci lige çıkma başarısı gösterdik. Daha sonra da birinci ligden Sultanlar Ligi'ne çıktık.
Hı hı.
İkisinde de zaten sezon başına o hedeflerle başlamıştık. Aslında sürpriz olmadı. Yani sezonun bir kısmında ben çok aktif rol almasam da yaşım küçük olduğu için daha tecrübeli oyuncular vardı önümde tabii ki. Ama benim için çok güzel geçti. Çok verimli antrenmanlar yaptık. Çok verimli maçlar oynadık. Bu yüzden hedeflerimize de ulaştığımız için mutluyum ayrıca.
Ama orayı başlangıç olarak görüyorum diyorsun yani Türk Hava Yolları.
Evet. İlk yılımda, ilk profesyonellik yılımda ilk defa böyle bir lig ortamında oynadım. O yüzden başlangıç olarak görüyorum tabii ki.
Hı
Yani kariyer başlangıcı olarak.
hı. Zor geldiği anlar oldu mu mesela sorumluluğun böyle?
Oldu tabii ki böyle kritik anlarda oyuna girdiğim, hadi Dilan sen servis at, hadi hücum yapacaksın şimdi böyle şey yapılınca tabii ki orada tecrübesizdim daha sonuçta. İlk oyuna girdiğim zamanlar böyle biraz heyecan oluyordu, bir yük biniyordu üstüme, bir stres oluyordum. Ama zamanla açtım zaten dediğim gibi ortam çok iyi olduğu için takım ortamımız da çok iyiydi.
Hı hı.
O yüzden çabuk açtım bunu.
Hı hı.
Çok fazla stres de yaşamadım.
Evet, her kulübe mesela biz bir şey desek o zaman ilklerin kulübü diyelim. Türk Hava Yolları'nda senin için.
Evet, evet aynen öyle.
Peki Dilan, o zaman gelelim mi Çanakkale macerana gelelim biraz.
Gelelim.
Orada senin için ayrı bir hikaye yatıyor çünkü. Öncelikle ben şunu sormak istiyorum. Geçen hafta da ben bilmiyorum canlı yayınımızı izlemişsindir. Çanakkale çoğu sporcu için çok güzel ve oynaması gerek. Hani böyle oynarken çok zevk alındığı, böyle çok güzel bir şehir olarak adlandırıyorlar. E, keyif aldığını söylüyorlar oynarken. Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Ama şehir bazında ilk önce sorayım.
Tamam. Ee, şehir bazında gerçekten benim ilk şehir dışı deneyimimdi. Tabii ki biraz böyle endişelerim vardı şehir dışına çıkarken.
Hı hı. Hı
Ama e, Çanakkale o kadar güzel bir şehir ki gerçekten anlata anlata bitiremiyorum zaten. Sürekli Çanakkale'den bahsediyorum. Evde de öyle. Yani bana sorsalar deseler ki İstanbul'da yaşamayacaksın. Normalde İstanbul'da yaşıyorum ailemle. Başka bir şehirde yaşayacaksın deseler kesinlikle burayı seçerim. Yani insanı mı beni çeken bilmiyorum, çevresi mi, doğası mı ama çok güzel bir şehir yani.
hı.
Burada ilk şehir dışı deneyimimi burada yaşadığım için çok mutluyum.
Her şey var değil mi? Hı hı.
E peki o zaman kariyerine de biraz giriş yapalım bu şehirde. Çanakkale Belediyespor'da bahsedecek olursak kariyerin için e, şimdi ilk şehir dışı tecrüben birincisi.
Evet.
Bir de hani <clears throat> Çanakkale Belediye'den bahsederken nelere değiniriz mesela senin kariyerinde?
Yani Çanakkale Belediyesi'nde biraz daha sorumluluk alabildiğimi gördüm. Takım içinde daha fazla sorumluluğum vardı ve çok genç bir ekiptik biz.
Evet.
Aslında sezon başında kurulduğumuzda bizden çok fazla beklenen bir şey yoktu diyebilirim. Ama biz hep inançlıydık, yani biz bu ekiple de yaparız.
Hı hı.
Önemli olan takım oyunu oynamamız. Yani takım oyunun önemini de gördüm diyebilirim birazcık burada. Biraz daha oyunumu geliştirdiğimi düşünüyorum. Çünkü bizim böyle çok yıldız yabancı oyuncumuz yoktu diğer takımlar gibi.
Evet.
Ama playoff oynamak istiyorduk. Hepimiz çok hırslıydık, çok istekliydik. Ve takım oyunu oynamamız gerekiyordu bunu başarabilmemiz için. Ve takım oyunun önemini görmüş oldum burada. O yüzden o, bu sezon, yani Çanakkale sezonu benim için çok tecrübe doluydu. Çok iyi geçtiğini söyleyebilirim playoff etabının da.
Hı hı. O zaman Çanakkale Belediye'de takım oyunu diye isimlendirelim mi? Her kulübe koya koya gidiyoruz senin için.
Evet. <laughs> Olur. Çanakkale Belediye'de takım oyunu olsun.
Tamam, o zaman e, Çanakkale'den ayrılmadın orada Dilan. Şimdi diğer bir kulübe geçeceğim. Çanakkale'den ayrılmadın. İlk önce şunu soracağım. Çan Gençlik'le anlaştın ama şehirden ayrılmamak sana bir güven veriyor muydu?
Tabii ki. Yani ilk Çan haberini aldığımda zaten dedim ki "Aa, yaşasın işte Çanakkale'de zaten bildiğim şehir, çok sevdiğim bir şehir."
Nasıl?
O yüzden onun bir ayrıca güveni vardı buraya Çan'a gelirken zaten.
Hı hı. Hı hı.
Çok isteyerek, çok mutlu olarak gelmiştim yani Çanakkale'de kalacağım için.
Hı. Orada mesela takımda nasıl karşılandın?
Yani orada da takımda çok sıcak karşılandım. Aslında gelirken biraz endişelerim vardı tabii ki. Her kulübe giderken olduğu gibi nasıl olacak?
Hı hı.
İşte birçok oyuncuyu tanımıyordum. İlk defa tanıştım birçoğuyla. Antrenörü tanımıyordum daha önce. Ama orada da çok sıcak karşılandım ve takıma hemen adapte olabildim. Yani antrenör olsun, yönetim olsun sezon başlarken her şey çok iyiydi. Yani sezon sonu birazcık talihsiz bitti bizim için. İstemediğimiz şekilde bitti.
Hı hı.
Ama sezon boyu aslında çok güzel anılar biriktirdik orada da ve orası da benim için ayrı bir tecrübe oldu.
Tabii ki de bütün takımlar senin için çok güzel tecrübeler. Sonu nasıl biterse bitsin, sonuç olarak biten her şey bir tecrübedir.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Diyorum. O zaman senin için farklı bir şehre geleceğim ben şimdi ama o şehirden hani ya da ben direkt sorumu ileteyim sana. Farklı bir hikaye Nevşehir <laughs> senin için.
Evet.
E, pandemiye orada yakalandın değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet öyle. Öyle oldu.
Yani orada yakalandın ama şimdi geçen hafta da konuştuk. <laughs> Simay'la birlikte dedik ki hani Nevşehir'e dair bir şey hatırlamıyorum dedi. <laughs> Sende de öyle bir şey oldu mu?
Yani Nevşehir'e dair hatırladığım tek şey Simay diyebilirim <laughs> çünkü ikimiz beraber gittik ve çok fazla sosyal hayatımız yoktu orada. Zaten bir oraya geçtiğimiz için bir adaptasyon süreci vardı.
Evet.
Kısa bir süreliğine gittik. Aslında orayı gezmek, görmek çok istiyorduk. Çünkü turistik bir şehir.
Hı hı.
Görülmesi gereken bir yer aslında.
Ama işte ona hala üzülüyorum. Çünkü çok fazla gezme fırsatımız olmadı. Evden çıkma fırsatımız olmadı.
Kısa da bir süre kaldınız, değil mi orada?
Öyle. Evet, iki ay, iki ay kadar kaldık orada.
Hı hı. E tabii yani hani pandemi orada yakalandınız. Birçok sporcu birçok farklı yerde yakalandı. Ama siz hani böyle gezilmesi gereken bir yerde yakalandığınız için.
Evet. Evet, o çok üzücü oldu gerçekten. Bir de playoff hedefiyle gittiğimiz için oraya, takım playoff için gittik biz oraya ve orada yakalanmak, yani eğer virüs kapsaydık sonuçta takıma bulaştırabilirdik ve takım şey olurdu, maçlara çıkamazdı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hükmen mağlubiyet durumu vardı. Bunu riske atamazdık. Yani gezmeyi ne kadar istesek de bunu riske atamadık ve evde oturduk.
E tabii ki aslında orada bulunma amacın bir nevi de hani takım olduğu için yani bir şey, elden de bir şey gelmiyor açıkçası, değil mi?
Evet, yani kendi sorumluluğumuzdan çok takımın da sorumluluğunu üstlenmek zorunda olduğumuz için riske atamadık yani ve evde oturduk.
Hı hı. Evet.
Dedik ki hedef koyduk kendimize, işte tekrar bir tatilde Nevşehir'e gidip Nevşehir'i görebiliriz diye. Öyle avuttuk kendimizi.
Evet. Evet öyle bence. En azından az çok biliyorsunuzdur.
Evet, birazcık öğrendik.
Çok az. Evet. Simay şey anlatmıştı böyle çay bardağı yapmaya çalışmışsınız falan. Bilmiyorum orada sen vardın.
Evet, o bizi, evet beraber gitmiştik oraya.
<laughs>
Çömlekçinin bize yanlış kil vermesiyle oldu her şey. Biz aslında bize çay bardağı yapamazsınız dedi. Burada herkes işte kavanoz yapıyor, vazo yapıyor. Siz de öyle bir şey yapın dedi. Biz orada çay bardağı görünce tutturduk çay bardağı da çay bardağı diye. Adam da bizi başından atmak için herhalde hadi yapın dedi. Ama bize yanlış kil vermiş. Kalın kilmiş o. Onunla yapamazmışız aslında çay bardağı.
Evet,
O da öyle komik bir anımız yani.
evet, dil farkından dolayıymış galiba. Ama olsun. Şimdi geriye dönüp baktığınızda anılarınız var en azından.
Evet, evet.
Yani arkadaş konusunda şanslıydın en azından.
Evet, beraber yani iki senedir beraber gittiğimiz için her kulübe o bana destek oluyordu en azından.
Hı.
Yani birbirimize destek olma şansımız vardı.
Değil mi? İkiniz için aslında ayrı bir hikaye bu. Yani ikinizin bir hikayesi var.
Evet. Bizim için evet, bir macera diyebilirim yani.
<laughs> Değil mi? İsmail'le bir maceranız var ister istemez.
Evet.
Peki aslında kısa süre kaldın Nevşehir'de ama takımla birlikte neler yaşadın? Ben onu da merak ediyorum.
Yani şöyle iki aylık bir süreç için gittik zaten.
Hı hı.
Adapte olma süreci vardı bir. Ben zaten ondan dolayı biraz endişeliydim giderken. İki ay içinde takım bizi kabul eder mi? Adapte olabilir miyiz? Nasıl karşılanırız? Çok fazla tanıdığım oyuncu da yoktu bir iki kişi hariç.
Hı hı.
Çok kimseyi de tanımıyordum açıkçası. Ben Batı grubunda oynadığım için daha önce orası da Doğu grubu. Oradaki oyuncular biraz daha farklı oluyorlar.
Hı hı.
Öyle olunca birazcık endişeli gittik ama hiç beklediğim gibi olmadı. Takıma kolay adapte olabildik, alıştık. Zaten bir hedef doğrultusunda çalışınca zaman da çabuk geçiyor.
Hı
Herkes o hedefe odaklandığı için kimse bir şeylik yapmadı yani bize e, kötü davranmadı diyeyim. Herkes çok sıcak davrandı, çok iyi karşıladı bizi. O yüzden güzel geçti.
hı. Kısa zamanda alıştınız aslında. Bir de az önce dediğimiz gibi hani pandemi olduğu için tek odaklanmanız gereken şey takımdı.
Evet.
Belki o açıdan verimli geçmiştir diye düşündüm şu an.
Evet, aynen öyle. Kafamız hiç dağılmadığı için sadece voleybol odaklıydık. Bir hedef için oradaydık ve oradakiler de zaten bir hedef için çalışıyordu.
Hı hı.
O yüzden orada birleştik diyebilirim.
Evet.
Aslında bu da güzel bir tecrübe. O zaman Dilan, e, son e, imzana ben biraz gelmek istiyorum.
Evet.
Bize bu transferi kendi açından biraz anlatsan. Son transfer.
Anlat. Adam voleybolu e, zaten geçen seneden biliyordum yani takip ettiğim, bildiğim bir kulüptü.
Hı hı.
Başarılarını da biliyordum. Hedefli olduklarını da biliyordum. O yüzden çok isteyerek gittiğimi söyleyebilirim yani hatta çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Yeni sezonu iple çekiyorum.
Hı hı. Şehir için heyecanlı.
Umarım güzel başarılara imza atarız. Evet yani Gaziantep için de heyecanlıyım. Daha önce sadece bir kere maç için bulundum orada.
Hı hı.
Ondan önce hiç gitmemiştim. O yüzden orada yeni bir şehir göreceğim için, yeni bir kültürle tanışacağım için de çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Takım için de çok heyecanlıyım çünkü hedefli bir kulüp. O yüzden
Evet, hep kulüp için ön izlenimlerin neler mesela?
yani kulüp için yönetim olsun, e, yönetimden birkaç kişiyle tanışma fırsatım oldu tabii ki. Onlar olsun. Herkes tamamen hedefe odaklı ve çok profesyonel çalıştıklarını söyleyebilirim.
Bu arada ilgimi çeken de bir nokta tabii ki de var örnekleri. E, ama e, kulüp başkanı bir kadın sanırım şey ismini şu an yanlış vermeyeyim. Hatice Bilginsoy değil mi?
Evet doğru.
E, bu konuyla ilgili neler söylersin? Mesela bu ayrı bir şey düşündürüyor mu sana? Hani güzel bir duygu çünkü değil mi?
Bence çok güzel bir şey bir kadının böyle bir oluşuma, böyle bir takıma destek vermesi. Zaten benim için orayı seçmemde, orayı tercih etmemde, gitmek istemem de ayrı bir artı diyebilirim. Kendisiyle de telefonda da konuştuk. Gerçekten çok samimi, çok tatlı bir insan. O yüzden onun için de heyecanlıyım.
Hı hı.
Onunla da yüz yüze tanışmak istiyorum. Gerçekten çok takdir ediyorum. Yani böyle bir şey yaptığı için çok mutluyum. Böyle bir kadın başkan olduğu için.
Evet ben bakıyorum. Birkaç haberlerine falan denk geldim. Çok büyük de hedefleri var aslında takım adına ama. Yani çok evet çok takdir ettim.
Evet, çok istekli.
Yani çok güzel bir şey. Bu sizin için de sporcular için de güzel bir şey ve birleştirici bir güç diye düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle öyle.
O zaman e, az önce de biraz girdik aslında ama e, son transferin olduğu için birazcık detaylandırmanı isteyeceğim. E, hedefleri olan bir kulüp tabii ki de. E, senin bundan sonrası için Adam Voleybol'la birlikte hedeflerin ve kulübün aslında hedefleri e, biraz detaylandırırsak senin için nelerdir?
Ya aslında hedefimiz belli yani. Sultanlar Ligi'ne çıkmak istiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Öncelikle ama basamak basamak merdiven gibi düşünüp öyle ilerlemek lazım. Öncelikle normal sezonu iyi, başarılı tamamlamamız lazım. İlk hedefimiz bu olur.
Hı hı.
Daha sonra playoff, yarı final etabı, final etabı ve sonunda lige çıkmak. En büyük hedefimiz bu.
Adım adım ilerlemek istiyorsunuz yani.
Evet, ben de bu hedef doğrultusunda çalışıp takıma katkı vermek istiyorum. Tabii ki.
E, peki yani şimdi söyledin ama hani bireysel olarak bundan sonrası için mesela hedeflerin nelerdir? Ya da mesela bir eksik hissediyorsundur bir konuda kendine. Yani bilmiyorum <laughs> var mı yoktur belki ama bundan sonra bunu evet düzeltmeliyim dediğim bir şey var mı?
Tabii ki. Yani bence zaten kimse mükemmel, tamamen tam olamaz diye düşünüyorum.
Tabii.
Benim de birçok eksiğim var. Yani kendim geliştirmem gereken birçok nokta var. Ben smaçörüm yani çok daha iyi manşet alabilirim, çok daha iyi atak yapabilirim.
Evet.
Bu sene de bunların üstüne koymak istiyorum.
Hı hı.
Bunları geliştirmek istiyorum. İleride tabii ki Türkiye'nin de hatta bence dünyanın da en iyi liglerinden biri olan Sultanlar Ligi'nde kalıcı bir köşe oyuncusu olmak isterim. Yani İyi bir köşe oyuncusu olmak isterim.
Hı hı.
En büyük hedefim bu.
Peki Dilan, inşallah senin için güzel bir sezon olur. İnşallah takım olarak sizin için hani sakatlık olmadan güzel bir sezon geçirirsiniz inşallah.
İnşallah.
Hedeflerinize ulaşırsınız diyelim o zaman.
İnşallah.
Peki kapatmadan bizim bir sorumuz var. Belki biliyorsundur.
Biliyorum.
<laughs> Ben, ben yine sorayım da adet yerine gelsin. E, Shining Stars desem neler söylersin bize?
Ee, Shining Stars, ben dört yıldır Shining Stars'ta çalışıyorum. Hatta daha önce menajerim olmadı zaten. İlk menajerim Barış abi benim.
Hı hı.
Barış abi de Tunç abi de gerçekten benim için bir abi gibi oldular hep. Ne zaman yani bir şeye sıkışsam, e, bir derdim olsa hep ilk arayacağım insanlar onlar olurlar. O yüzden Shining Stars ailesinde bulunmak da benim için çok büyük, güzel bir duygu.
Peki çok teşekkür ederim. Asıl hani sizin gibi sporcularla çalışmak bence hani bizim için çok büyük şans diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada tekrar geçmiş olsun. Yayınıma katıldığın için, davetimi de kırmadığın için tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim yayına beni konuk olarak aldığınız için.
Peki çok teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım. Gayet bilgilendirici bir yayın oldu. İzleyiciler de umarım keyif almıştır diyelim. O zaman iyi akşamlar.
Ben de çok keyif aldım. Çok keyifli bir yayındı.
O zaman iyi akşamlar dileyelim Dilan.
İyi akşamlar
Kendine iyi bak.
size.